Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından gerçekleştirilecek olan yirmi bin atamada hangi branştan kaç atama gerçekleştirilecek, bu konuyla ilgili sizlere bilgi vereceğim. Başvurularımız Mart ayının on beşinde başladığı zaman uygulamalı olarak nereden hangi işlemleri yapmamız gerekiyor, bu konular hakkında uygulamalı videomuz da kanalımıza yüklenecektir. Şimdi kontenjanları ele alacağız arkadaşlar. Baktığımız zaman adalet alanında yirmi beş atama gerçekleştirilecek. Belli branşları ele alacağız ve ilgili linkleri de açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Almanca'ya baktığımız zaman iki yüz on alım gerçekleştirilecek. Arapçada beş yüz üç atamamız var. Beden eğitimi alanında beş yüz kırk atama olacak. Biyoloji alanında bu sayı yüz kırk dört olarak belirlenmiş. Coğrafya alanında iki yüz on dokuz atama yapılacaktır. Din kültürü ve ahlak bilgisinde bin sekiz yüz beş atama yapılacak. Felsefe alanında iki yüz beş atama gerçekleştirilecek. Geçmiş alımlara baktığımız zaman arkadaşlar alım sayısı artmış. Ayrıca bir önceki alımda kaç puanla nerelere atama yapıldı, bu konuyla ilgili video kanalımızda mevcut. Ben açıklamalara kartları bırakacağım. Sizler de ilgili linklere tıklayarak puanlar hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Fen bilimleri alanında dokuz yüz doksan altı atama yapılacaktır. Fen bilimleri alanında da sayının arttığını görmekteyiz. Görsel sanatlar alanında iki yüz altmış altı, İmam Hatip meslek dersleri alanında iki yüz elli, İlköğretim matematik alanında bin iki yüz altmış, İngilizce alanında bin dokuz yüz otuz sekiz atama gerçekleştirilecek. İngilizce alanına baktığımız zaman arkadaşlar puanlarımız altmış beş altmış üç puana kadar düşmektedir. Ek atama sonuçları ile ilgili video da kanalımızda mevcut. Oralardan takip edebilirsiniz. Kimya ve kimya teknolojisi alanında üç yüz altmış dokuz atamamız gerçekleştiriliyor. Matematik alanında bin dört, müzik alanında dört yüz elli sekiz, okul öncesi alanında sekiz yüz altmış üç, özel eğitim alanında iki bin doksan dört atama gerçekleştirilecek. Öğretmen ihtiyacımız oldukça fazla. Rehberlik alanında bin dört, sınıf öğretmenliği alanında iki bin sekiz yüz seksen üç, tarih alanında üç yüz on, teknoloji ve tasarım alanında yüz elli, Türkçe alanında dokuz yüz on sekiz, Türk Dili ve Edebiyatı alanında beş yüz on bir, tarih alanında üç yüz on, sosyal bilgiler alanında yüz elli beş atamamız gerçekleştirilecek ve toplamda on dokuz bin dokuz yüz kırk öğretmenimizin ataması yapılmış olacaktır. Sevgili meslektaşlarım, süreç içerisinde sizlerle birlikte olacağız. Geçmiş alımlarla bu alımları karşılaştıracağız. Tercihlerimizi nasıl yapmalıyız? Bu konular hakkında ilgili videolar kanalımıza yüklenecektir ve sonuçlar açıklandığı anda kanalımızdan sizlere duyurumuzu yapacağız ve inşallah atandığınızın haberini alırız. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.